Sizce İstanbul Halk Ekmek olarak tam kırk yedi yıldır neden ekmek üretiyoruz? Her gün İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde on altı milyon İstanbullunun sofrasına ulaşabilmek için. En yüksek hijyen ve kalite standartlarında herkesin güvenle tüketebileceği taptaze ekmekler üretebilmek için. Özel durumu olan vatandaşlarımızı da düşünerek her damak tadına, her ihtiyaca uygun ürünleri hayata geçirdiğimiz için ve kriz anlarında, afet zamanlarında ülkemizin yanında durabilmek için. Yüksek teknolojili Ar-Ge merkezimizde yeni ürünler geliştirerek değişen ihtiyaçlara cevap vermek için. Modern üretim tesislerimizle her gün daha iyisini hedefleyerek kaliteli ekmeği ulaşılabilir kılmak için. İşte tam da bu yüzden her gün yeni bir umutla daha çok insana ulaşmak için çalışıyoruz. Çünkü biz sadece ekmek üretmiyoruz. Sofralara umut, bereket ve güven taşıyor, İstanbul'un ekmeğini üretiyoruz. İstanbul Halk Ekmek, kırk yedi yıldır İstanbul'un güvencesi.